Keşif ekranından herkese merhabalar. Ben uzman diyetisyen Bahtınur Yılmaz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem yine çok kolay hem de oldukça hafif bir tatlı yapacağız. İncir tatlısı yapacağız. Malzemelerimiz yine çok basit. İncir, ceviz, şeker ve sudan oluşuyor. Üzerini süslememiz için fıstık, yine üzerini servis etmemiz için kaymak ya da dondurmamız var. Ee, sadece incirleri önceden e, yaklaşık bir e, ılık suda bir saat kadar bekletmeniz gerekiyor ki yumuşasın. Daha sonra bunların içini cevizle dolduracağız. Hepsini böyle bir şerbet yapıp e, ısıtacağız. Suyunu çekene kadar pişireceğiz. Daha sonra da kaymak veya dondurmayla servis edeceğiz. Burada şimdi hem şekeri az kullanmış olacağız, hem böyle şerbetli bir tatlı havasını da verecek aslında bize. Ama aynı zamanda sadece incir olduğu için, hamur olmadığı için ve çok şeker olmadığı için de e, hafif bir tatlı olacak. Tabii canınız baklava çektiğinde baklava da yiyebilirsiniz. Burada önemli olan aslında dengeleyebilmek, ama böyle hafif bir şeyler arıyorum derseniz de bu tarif tam size göre. Hadi başlayalım. İncirlerimizin saplarını şu şekilde ayırıyoruz. İçerisini biraz açtıktan sonra ceviz yerleştiriyoruz. Şu şekilde hepsine tek tek uygulayacağız. Şimdi biz bu tarifi aslında on incire göre yaptık. Siz yine misafirlerinize göre azaltıp arttırabilirsiniz. Sadece on incir için gerekli olan şeker, şeker miktarı bir su bardağının çeyreği kadar. Ee, yine gerekli olan su miktarı da bir su bardağının biraz daha azı. Yani böyle bir yüzde yetmiş beşi dolu diyebiliriz. Bir iki parmak azı. Kaynatmak için, şerbet için bize lazım olan bu. İncir biliyorsunuz ki özellikle sindirim sistemimiz için oldukça faydalı. Kabızlık gibi problemlerimiz varsa inciri mutlaka beslenmemize ekleyelim. Ee, sadece içerdiği şeker miktarı yüksek. O yüzden bir kuru incir aslında bir porsiyon meyveye denk geliyor. Bu yüzden kullanımında dikkat etmekte fayda var. Özellikle hem kilo kontrolü yapanlar için hem de diyabet hastaları için. Şimdi ocağımıza suyumuzu koyuyoruz ve daha sonra içerisine şekerimizi ekleyeceğiz. Evet, şekerle suyumuzu iyice kaynattıktan sonra incirlerimizi içerisine ekliyoruz. Biraz da bu şekilde pişireceğiz. Evet, incirlerimiz hazır. İyice içine şekeri çektiler. Yani şunu unutmayın. Evet, bir baklavaya göre daha az kalorili olabilir ama içinde yine ne olursa olsun az da olsa şeker var. Ve on incire yaklaşık o çeyrek su bardağı kadar da çekiyor. Bu yüzden porsiyon kontrolü önemli. Her zaman yapıp yiyebileceğiniz bir şey değil ama böyle canınız işte ağır tatlı, şerbetli tatlı çektiğinde en azından gidip çok şerbetli Baklava gibi çok şekerli tatlılar yerine bu şekilde hamurdan kurtulup meyveden yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir görüntüsü oluyor. Bayramlarda da bu tatlıyı akrabalarınıza, sevdiklerinize baklava yerine daha sağlıklı bir şekilde ikram edebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim servise. Üzerine dondurma ya da kaymak ekliyoruz tatlımızın. Üzerine süslemek için fıstık koyuyoruz. Yine siz bunu istediğiniz kuru yemişle tercih edebilirsiniz. Evet, tarifimiz nasıl olmuş bakalım. Tarifi beğendiyseniz yorumları mutlaka bekliyorum. Keşif ekranına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.